Merhaba, merhaba. Melda Yücel T V'den merhaba. Bugün altında neler oluyor diyeceğiz. Fiziki mi, sanal mı sorularına da yanıt almaya çalışacağız. Kimden? Finans analisti İslam Memiş'ten Melda Yücel T V'de. Merhaba, hoş geldiniz Melda Yücel T V'ye.
Merhaba Melda Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Hemen sormak istiyorum. E, altında kafalar karışmış durumda. Çünkü ons e, altında sert bir aşağı hareket yaptı. Dolar endeksi yükseldi. Neler oluyor dendi. İçeride de bambaşka haber akışları var. Grama etkileyebilecek. Bunun için onstan başlayalım, grama gidelim. E, şimdi alım için tekrar bir fırsat mı yarattı altın, yoksa aşağı mı gidiyor? Düşüş aynen devam eder mi?
Bu düşüşün nedeni Amerika Merkez Bankası Fed'in e, faiz artım olasılığı piyasalarda fiyatlanması, Çin tarafında emlak krizinin yaşanması ve şirketlerin iflas başvurusu ve dolar endeksinin yüz üç seviyesinin üzerinde yükselmesi. Bu nedenler e, dolar karşısındaki bütün varlıkların baskılanmasına, değer kaybetmesine neden oldu. E, Euro, sterlin, altın, gümüş ve diğer enstrümanlarda bir geri çekilmeye neden oldu. Sürpriz bir geri çekilme değil. bin sekiz yüz doksan dolar seviyesini bu hafta için zaten bekliyorduk. Ancak bin sekiz yüz doksan dolar seviyesi güçlü bir destek seviyesi. Buradan tekrar tepki alımı ile birlikte bin dokuz yüz otuz dolar direncini takip edeceğiz. E, bu yıl için bin sekiz yüz doksan dolar seviyesinin dip seviyesi olduğunu ben şahsen tahmin ediyorum ve yukarı yönlü ataklarda yılın son çeyreğinde iki bin dolar seviyesinin üzerinde hızlı agresif yükselişlerde yaşanabilir. E, elinde dolar bulunduran ve dolarını parite üzerinden altın yapmak isteyen yatırımcı da e, buralardan e, bir fırsat yakalamış gibi duruyor. Gram altın üzerinde farklı bir hikaye var. E, her ne kadar ekranlarda bin altı yüz elli lira seviyesi.
Dolardan, çok özür dilerim. Dolardan altına geçiş için doğru zaman mı dediniz? Doğru mu anladım?
Evet. Ama bunu da parite üzerinden yapmak gerekiyor. Özellikle e, elinde dolar bulunan ilk önce dolarını T L'ye çevirerek değil, yani T L'siyle sonra altın alarak değil de e, altın kilogram üzerinden, yani dolar kilogram üzerinden işlem yapması lazım. Şu andaki değeri de altmış iki bin beş yüz elli dolar. Yani bir kilogram altın almanız için altmış iki bin beş yüz elli dolar vermeniz gerekiyor. Burada zaman zaman da işçilikler de oluyor. Mesela e, kota uygulaması geldiği günün ertesi günde piyasa açıldığı zaman yüzde dört civarında bir fiziki altın tarafında işçilik vardı. E, ve şu anda e, altmış üç bin sekiz yüz dolar seviyesinde olan e, bu altın fiyatlarının altmış iki bin beş yüz elli dolar seviyesine kadar gerilediğini gördük. Elinde dolar bulunan, işte dolar endeksinin ben şahsen e, yüz üç seviyesi üzerinde çok duracağını tahmin etmiyorum. Yine yılın son çeyreğinde doksan iki doksan dört seviyesine kadar bir gerileme öngörüyorum. Dolayısıyla bu öngörüm gerçekleşirse e, ons altında iki bin dolar seviyesi üzerinde sıçrama ve dolayısıyla da elinde dolar bulunan farklı enstrümanlara geçiş için bir fırsat yakalamış oluyor. Euro olabilir, sterlin olabilir, altın veya gümüş olabilir ama sonuca baktığımız zaman yine parite üzerinden işlem yapmayı önemsiyorum.
Evet. Aslında e, söylediğiniz önemli. Şimdi bakıyorum dolarda da yirmi yedi onlar görülüyor. E, içeride hani gram hesabı yaparken bakıyoruz.
Evet.
Hani biraz yukarı yönlü kıpırdama, biraz hani bıraktılar mı ipin ucunu tarzında, biraz faiz öncesi belki yukarı mı gidecek biraz daha. Hem dolara dair beklentinizi merak ediyorum. Hem de gramda hesabı nasıl yapsınlar?
Tabii.
Yani burada doğrudan Ayşe teyze aldığı gramın fiyatını e, bilir ama artık yarım gram alamıyor çünkü üretimi yasaklandı. Bu kapalı çarşıda talebin etkiledi, onu da merak ediyorum.
Evet.
Hani bir şey yoksa e, fiyatı artar. Hani çok basit bir matematik hesabıyla.
Tamam.
E, böyle bir hareketimi yaşıyor.
Doğru. Doğru. Melda Hanım, e, yine altın yatırımcısı şu önemli farka dikkat etmesi gerekiyor ve bu bazı e, gelenekçi alışkanlıklar bozulması gerekiyor. Biraz daha piyasayı farklı nedenlerden dolayı da farklı takip etmek gerekiyor. Mesela az öncesinde ifade ettiğiniz gibi altın kota uygulaması, yani yurt dışından ithal edilecek fiziki e, işi, işlenmiş, e, özür dilerim, işlenmemiş altınlara, külçe altınlara bir kota uygulaması geldi. İkincisi de yine yurt dışından ithal edilen mücevherat ve altın yirmi ek vergi geldi. Dolayısıyla bu piyasalarda altına ulaşımı zorlaştığı gibi sınırlı varlıklar her zaman değer kazanır ve bundan sonra fiyat farklılığı her zaman yüksek kalmaya devam eder. Bu haber akışı geldikten sonra gram altında yüz liralık bir makas gördük. bin altı yüz yetmiş yedi lira seviyesinde olan gram altın bin yedi yüz yetmiş yedi lira seviyesindeydi. Şu anda e, yine ekranlarda bin altı yüz elli lira olarak görülen gram altında serbest piyasalarda bin yedi yüz sekiz lira. Yani e, bin yedi yüz lira seviyesinin altında bir gram altın yok. E, üç kur politikasına mutlaka yatırımcısı dikkat etmesi lazım. Bir, televizyonda veya internette gördüğü fiyatlar hiçbir geçerliliği yok. İki, banka üzerinden alım satım yapanlar. Onların hem makas aralığı açık hem de fiyat farklılığı var. Yaklaşık seksen lira gibi. Üç, kapalı çarşı piyasası fiziki olarak kuyumculardan veya serbest piyasalardan aldığınız altınlar. Buradaki makas aralığı da yedi lira, altı lira civarında. Bu üç fiyat farkını göz önünde bulundurup da e, altın bozdurmalı veya altın almalı. Ve bu kota sebebiyle bundan sonraki süreçlerde piyasada ucuz altın bekleyişini ben mümkün olmayacağını tahmin ediyorum. Bundan sonra ucuz altın yok. Yani kotanın olduğu, sınırlamanın olduğu her yerde fiyat farklılığı vardır. Bugün elli lira, yarın altmış yetmiş olur ama elli lira seviyesinin altında bu fiyat farkı düşmez. E, dolayısıyla e, bundan sonra yatırımcılar ekranda görmüş olduğu fiyatın her zaman elli lira üzerine koyarak, gramında elli lira fiyatın üzerine koyarak bu fiyatları takip etmesi gerekiyor.
Makas kapanmaz, aksine açılır dediniz yani.
Yine rafineleri hatta yoğun bir talep yaşanırsa ki fiyat ne kadar düşüyorsa fiyat makası talepten dolayı bir o kadar artar ama ürüne sınırlı bir kota gelince de haliyle işçilik koyulur. E, kara borsaya bile e, düşebilir yani önümüzdeki dönemde. Dolayısıyla çok dikkat etmek gerekiyor.
Tamam.
Gram altın kara borsaya düşebilir. Bu noktaya gelebiliriz. Bunun için bir hani zamanlama öngörünüz var mı? Hani kışı, kış mı yaşarız bunu? Ne zaman yaşarız?
Yani piyasa şartlarına göre bunlar değişebilir. Bunlar çok net bir şey, tarih vermek mümkün değil ama bugünkü koşullara baktığımız zaman kota gelmiş sınırlı varlıklardan bahsediyoruz. Bunun örneğini e, kota haberi geldikten sonraki gün yüzde dört fiyat farkı oluşumu olan bir piyasadan bahsediyorum ve bunun örneğini vermek istiyorum. Dediğim gibi gramında yüz lira fark etti bir günde. Yarın bugün bir jeopolitik riskler patlak verdiği zaman, herhangi bir küresel piyasalardaki ekonomik krizler patlak verdiği zaman, insanlar varlıklarını korumak için altına yöneldiği zaman altın nerede? Sınırlı ve dolayısıyla ne olacak? Rafineler işçilik koyacak. İşçilik koyduğunuz zaman da e, ne kadar çok işçilik farkı verseniz de ulaşamadıktan sonra kara borsaya düşer. Bu işler böyledir. Bugün e, yarım gramlar, sıfır virgül yirmi beş gramlar piyasada bugüne kadar üretilenler piyasada dolaşıyor. Ancak zannediyor musunuz ki siz üç beş ay sonra vatandaş e, yarım gram ya da sıfır virgül yirmi beş gram aradığı zaman hemen bulacak, bulamayacak. Çünkü basımı yasak. Yasak geldi ve dolayısıyla bunlar da kara borsaya düşecek. Dolayısıyla şimdiden rafineler bunu kenara koyacak. Sınırlı bir şekilde isteyenlere bugüne kadar üretilmişleri verecek ve elindekiler de kenara koyacak, bekletecek. Ne zaman ki altının fiyatı iki bin lira olduğu zaman zaten kazanmış olacak gramında ama sıfır virgül elli gramında on lira değil yirmi lira işçiliği olacak. Dolayısıyla bunlar e, ne kadar çok kısıtlama, sınırlama olursa bunlar olan şeylerdir. Ancak e, bir gram basılabiliyor, e, yarım gram neden basılamıyor veya sıfır virgül yirmi beş gram neden basılamıyor?
Evet.
Buna hiçbir anlam veremedik. Çünkü e, biz,
Yani küçük tasarruf sahibini etkiledi bu. Yani küçük parasını kenara işte arttırabilir.
evet, evet.
Ayşe teyze dediğimiz.
Yani yarım gramı kim alır zaten? Bir gramı alamayan. E, sıfır virgül yirmi beşi kim alır? Yarım gramı alamayan. Bu kadar net. Ve ona parası yetiyor vatandaşa. Yani şimdi bin yedi yüz lira gram altın. Şimdi bin yedi yüz lirası örf, adet ve geleneklerimiz var. Düğünler, nişanlar, sünnetler, özel günlerde biz altın takısını seviyoruz ve zamanda bize takılmış. Bizde de öyle bir şey var toplum olarak. O bize taktı, biz de altın takalım falan modunda. Ve dolayısıyla bizim örf, adet, gelenek. Yani siz bir noktada yasak koymuyorsunuz. Örf, adet ve geleneklerinizi tarihe bırakıyorsunuz. Ha, bunu niçin yapıyorsunuz? Avrupa standartları mesela örnek veriyorum. Daha çok modernleşme. Yani siz kültürünüzü çöpe atarak modernleşmezsiniz. Siz e, almış olduğunuz tedbirlerle yarım gramın basılmaması Türkiye ekonomisini şaha kaldıracak bir karar değil. Yani bunları tekrar gözden geçirmek lazım ve yanlış kararlardır. E, çünkü talep var. Yani e, talep olmasa vatandaş neden rahatsız olsun ki? Yani kuyumcu için ne değişecek? Kuyumcu esnafı için, rafineler için hiçbir şey değişmez. Çünkü e, işin ameleliğinden kurtulur. Yani elinde bir gram var, on gram var, yüz gram var, çatır çatır satıyor, zaten problem yok. Ama o yarım gramları, sıfır virgül beş gramlar en azından e, vatandaş tarafından talep görüyordu ve vatandaşlar buna alışmıştı. Yani sekiz yüz altmış beş Gidiyor, e, sekiz yüz elli lira gidiyor, alıyor ve işini görüyor. Ama e, vatandaşın bunun ihtiyacı olması halinde ki sadece e, yarım gram altınlardan e, kastetmiyorum. Bugün konut kredisi kullanmak isteyen, araç kredisi kullanmak isteyen, ihtiyaç kredisi kullanmak isteyen vesaire. Yani sonuçta e, insanların talebindeki bir daralma söz konusu olunca, piyasada bir şeyler sınırlı kalınca, mesela e, araç sektöründe, otomotiv sektöründe böyle olmadı mı? Yani e, üç liradan on üç liraya çıkmadı mı araba fiyatları? E, bu, bu işler böyle. Yani bugün de siz altın tarafına, rafine tarafına kısıtlama, sınırlama getirdiğiniz zaman bu böyle olacak ve internette dolandırıcı daha fazla olacak. Şimdi üretimi yasak. sıfır elli gramların, işte yirmi beş santimlerin üretimi yasak ve orada özellikle sosyal medya üzerinden veya internet üzerinden de dolandırıcılar cirit atacak. İşte bizde var şu kadar, bizde var bu kadar falan diye. E, vatandaşlar dolandırılacak. Bunun başka bir çaresi yok. Yani bugünkü altının gram fiyatının gelmiş olduğu noktaya baktığınız zaman zaten insanlarda son iki üç aydır yoğun bir şekilde işte bankadan kredi kullanamıyor, altını kredi kartıyla taksitle alamıyor. Biliyorsunuz önceden kredi kartı taksitle on iki ay taksitle altın alabiliyorlardı. Şimdi öyle bir imkanları yok. Dolayısıyla düğün alışverişi yapacak vatandaşlar da işini bu şekilde görebiliyorlardı. Ama bugüne baktığımız zaman vatandaşlar kendisine öyle bir çare buldu ki artık kuyumcu esnaflarına gidiyorlar. Direkt altın kiralıyorlar ve yeni moda şu oldu zaten, e, sahibinden e, kiralık altın. Yani sahibinden kiralık,
Sahibi altın.
evet, sahibinden kiralık altın model buna geldi ve her gün vatandaş bunu talep ediyor kuyumculardan ve kiralıyorlardı. Dolayısıyla e, vatandaşın e, gitmiş olduğu yer, altına ulaşımı, altın tarafındaki talep, altının gram fiyatının bugün bin yedi yüz liradan iki bin lira olması mesele değil. Bizim meselemiz daha farklı. Yani bu e, bir kabuk değişimi var ortada. Örf, adet, gelenekler değişiyor, alım gücü azalıyor. Değişim sürecinden bahsediyorum. Yoksa gram altından her yıl yatırımcının en çok kazandıran yatırım aracı olduğunu aklı selim olan herkes biliyor. Son yirmi yıldır, otuz yıldır fiyatlara baksınlar. Yani her zaman birinciliği elden tutuyor. Yılın ilk yarısında, iki bin yirmi üç yılının ilk yarısında en çok kazandıran yatırım aracı. Birinci elden bırakmadı. Bir tarafı dolar, bir tarafı ons. Bunda bir şüphe yok zaten. iki bin yirmi dört yılında da böyle olacak. iki bin yirmi beş yılında da böyle olacak. Yani sorun şu, altına ulaşım, fiziki ulaşım ne kadar çok zorlaşırsa e, bir o kadar çok problemler de artar. Ona göre değerlendirmek lazım.
O zaman e, hepsi zaten fiziki alın, fiziki alın derdiniz. E, gerçekten o fiziki alın dediğiniz günlere geldik.
Evet.
Hani sanal, yani bankaya baktığımızda alış satışta belki daha karlı gözüküyor, görüyoruz kendimizi ama hani e, tuttuğumuz alt
yedi lira bir makas aralığı var şu an. Kapalı çarşıya gelin. Mesela sizin Modern bir teknolojiyi kullanıyorsunuz. Sanal varlıklarınızı bankada biriktiriyorsunuz. Ya ola ki insanlık hali. Yani gittiniz ev aldınız, araba aldınız, hasta oldunuz, acil bozdurmanız lazım. Herkes elindeki bankacılık uygulamasından gram altını kaça bozdurduğunu şu an bakmalı. E ben söyleyeyim hadi. Kapalı çarşı şu anda gram altın bozdurmak bin yedi yüz lira. Mesela elindeki telefona bin altı yüz kırk lira. Kim kazandı? Bunu tekrar hesabını yapmak lazım. Yoksa efendim ben e, saklama koşullarım yok, hırsızlık riskim var. Şöyle, zahmet olmadan rahmet olmuyor. Herkes tercihlerini yapacak ve dolayısıyla bugün e, fiziki varlıklarını bana fiziki olarak lazım ver dediğiniz zaman sizden istemiş oldukları komisyonlar, bedeller tekrar gözden geçirilmeli. Herkes şunu sormalı. Yani seksen liralık makas aralığı ki seçimden önce makas aralığının yüz yirmi liraya kadar yükseldiğini gördük biliyorsunuz. Merkez Bankası'nın kararlarıyla birlikte veya tedbirleriyle birlikte makas aralığını yüz yirmi lira açtılar ve hiç kimseye hamle yaptırmadılar. Bugün ne kadar? seksen lira. İşte bunları tekrar bence göz önünde bulundurmak lazım.
Evet, süremizi aşmadan hemen şunu da sormak istiyorum. Dolarda beklentiniz ne? Borsada beklentiniz ne? Çünkü herkes borsaya koştu. Sonrasında orada da yoruldu.
Bor- borsa yatırımcısı kısa vadede üzülebilir. E, bence kafese girmemeli. Biraz daha özgür dolaşabilmeli. E, kafese girmemek için de e, kârı cebe koyabilmeli. Marifet zaten e, ucuz bir şey alıp zirveyi a, görmek değildir. Önemli olan zirvede satıp kârını cebe koymaktır. Marifet burada. E, ben borsada sert düşüşler bekliyorum. Borsanın giriş için şu an çok erken. DolarTL kurunda yirmi yedi on lira seviyesi var ama serbest piyasalarda yirmi yedi on üç lira seviyesi. Dolar kurundaki hedefim yirmi yedi elli lira kısa vadede. Yıl sonuna doğru yirmi sekiz yirmi dokuz seviyesine kadar bir yükseliş trendi olabilir diye tahmin ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Tık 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 gittik.
Ben de teşekkür ederim.
İyi bir gün olsun, iyi haberler olsun.
Sağ olun.
Herkes adına diyeyim. Çok teşekkürler. İslam Memiş'le birlikteydik. Finans analisti Melda Yücel T V'deydi.